Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu'dan yeni bir fotoğraf geldi. Eşi Kadir Doğulu, Neslihan Atagül'ün aynadan kendisinin de düştüğü eşinin bir fotoğrafını paylaştı. Eşini etiketleyerek sevenleriyle bölüştü. Arkadaşlar, ben de beğendiğim bu fotoğrafları sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.